Marmara depreminin en çok etkilediği kentlerden birisi olan Yalova'da o tarihlerde hemşirelik görevi yapan Yalova İl Sağlık Müdürlüğü çalışanı Sevda Ünlü, depremin hemen ardından hastaneye giderek insanların yardımına koştu. Depremde akrabalarını ve birçok mesai arkadaşını kaybeden Ünlü, deprem anını şöyle anlattı.
Yalova'da yaşadım. Burada Yalova Devlet Hastanesi acil serviste hemşire olarak görevliydim o süreçte. Evdeydik 3.02'de. O günün hemen birkaç saat öncesinde Çınarcık'taydım. Ailem yaz tatili için yanıma sürpriz yaparak bana misafirliğe gelmişlerdi. Çınarcık'ta sahilde otururken annem gökyüzüne bakıp bu yıldızlar çok garip değil mi demişti. Böyle toplayabiliriz gibi bir şey vardı. Eve geldik. O saatte uyumamıştık, hala oturuyorduk ve 3.02'de çok büyük bir gürültüyle beraber sallanmaya başladık. Ben hiçbir şekilde anlamadım, ne olduğunu da anlamlandıramadım. Ama benim babam da bir emekli sağlık memuru. Daha önce görev yaptığı yerde deprem tecrübesi olmuş. Bunun deprem olduğunu ve bir an önce hastaneye gitmemiz gerektiğini söyledi.
Anons geldi. Yalova yerle bir oldu. Sesimi duyan görev başına dedi ve biz hemen yola çıkıp hastaneye geldik diyerek şöyle devam etti.
Sallandık, aşağıya indik ve o anda bizim apartmanımızda hastane polisi olarak çalışan İsmail abimiz vardı. Onun telsizine şöyle bir anons geldi. Yalova yerle bir oldu, sesimi duyan görev başına dedi ve biz hemen yola çıkıp hastaneye geldik. Yani 3.02'de olmuştu deprem. Ben 3.30 gibi hastane bahçesindeydim. O kadar insan oraya ne zaman geldi, ne oldu? Yani herkes her yerde yaralılar, çığlık atanlar, sağlık çalışanları. Biz birbirimizi görüp sarılıp ağlayıp hemen bir yaralıya koşturuyorduk. Çok kötüydü, çok kötüydü. <laughs> Uzun süre hastane bahçesinde, Sahra Hastanesi kurulana kadar hizmet verdik. Hastane yıkılmamıştı ama tabii korkuyorduk. Sürekli artçılar da olduğu için içeri girmek istemiyordu hiç kimse. O yüzden bahçe kullanılıyordu. Tabii biz şanslı mıydık bilmiyorum ama yazın yaşadığımız için dış bahçeyi çok rahat kullanıyorduk. Yardımcı ekipler gelene kadar, bizden görevi teslim alana kadar biz bir hafta hiç yemeden, içmeden, uyumadan çalıştık. Sonra yurt dışı ekipleri, Türk Silahlı Kuvvetleri, işte o zaman sanıyorum AKUT vardı, onlar geldiler ve bizden görevi devraldılar. Sonra çevre illerden sağlıkçı arkadaşlar geldiler.